Bisan Bisiklet'ten herkese merhaba. Ben Bisan Satış Sonrası Hizmetleri Şefi Azize İrem Koç. Bugün sizlere F X üç bin beş yüz Tourney model bisikletimizden bahsedeceğim. F X üç bin beş yüz Tourney model bisikletimiz katlanır bisiklet kategorisinde yer almaktadır. Alüminyum kadrosu sayesinde hem hafif hem de dayanıklıdır. Bu sebeple kullanıcılara sürüş kolaylığı sağlamaktadır. Bisikletimiz toplamda on üç nokta on iki kilogramlık bir ağırlığa sahiptir. Bu sebeple kolay taşınabilir. Bisikletimizin jant ölçüsü yirmi inçtir. Katlanır bir bisiklet olmasından kaynaklı bisikletimizin sele borusu diğer bisikletlere nazaran daha uzundur. Bu sebeple farklı size ölçüsündeki insanlara kolaylıkla hitap edebilmektedir. Bisikletimizin fren sistemi V frendir. V fren, pabuçlu fren olarak da bilinen bir sistemdir. Kullanıcı dostudur, bakımı en kolay olandır. Bisikletimizin vites sistemi Shimano aktarıcı sistemle desteklenmiş olup yedi vitestir ve K M C zincir ile tamamlanmıştır. Bisikletimizin üzerindeki jantlar kadrosuyla tamamlanmış olup alüminyum çift katlı jantlara sahiptir. Bir çanta gibi her yere kolaylıkla taşıyabileceğiniz F X üç bin beş yüz Tourney model bisikletimiz kısa sürede en iyi yol arkadaşınız olacaktır.